yirmi yedinci Pencere. Allahu haliku küllü şey ve huve ala küllü şeyin vekil. Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz ve görüyoruz ki, en âlâ bir sebep, en adi bir müsebbebe kuvveti yetmiyor. Demek esbab bir perdedir, müsebbepleri yapan başkadır. Mesela hadsiz masnuattan yalnız cüz'i bir misal olarak, insan başı içinde bir hardal küçüklüğünde bir yerde yerleştirilen kuvve-i hafızaya bakıyoruz. Görüyoruz ki, öyle bir cami kitap, belki kütüphane hükmündedir ki, bütün sergüzeşti hayatı içinde karıştırılmaksızın yazılıyor. Acaba şu mucize-i kudrete hangi sebep gösterilebilir? Telafüf-i dimaiye mi? Basit, şuursuz hüceyrat zerreleri mi? Tesadüf rüzgarları mı? Halbuki o mucize-i sanat öyle bir zatın sanatı olabilir ki, beşerin haşirde neşredilecek büyük defteri amalinden, muhasebe vaktinde hatıra getirilecek ve işlediği her fiilleri yazıldığını bildirmek için bir küçük senet istinsah edip, yazıp aklının eline verecek bir sani hakimin sanatı olabilir. İşte beşerin kuvve-i hafızasına misal olarak bütün yumurtaları, çekirdekleri, tohumları kıyas et ve bu cami küçücük mucizelere sair müsebbebatı da kıyas et. Çünkü hangi müsebbebe ve masnuğa baksan, o derece harika bir sanat var ki, değil onun adi, basit sebebi, belki bütün esbab toplansa ona karşı izhar-ı aciz edecekler. Mesela büyük bir sebep zannedilen güneşi, ihtiyarlı, şuurlu farz ederek ona denilse, bir sineğin vücudunu yapabilir misin? Elbette diyecek ki, Halık'ımın ihsanıyla dükkanımda ziya, renkler, hararet çok. Fakat sineğin vücudunda göz, kulak, hayat gibi öyle şeyler var ki, ne benim dükkanımda bulunur ve ne de benim iktidarım dahilindedir. Hem nasıl ki müsebbepteki harika sanat ve tezyinat esbabı azledip, müsebbibül esbab olan vacibül vücuda işaret ederek ve ileyh yurca'ul emru kulluh sırrınca ona teslimi umur eder, öyle de müsebbebata takılan neticeler, gayeler, faideler, bilbedahe perde-i esbab arkasında bir Rabb-ı Kerim'in, bir Hakim-i Rahim'in işleri olduğunu gösterir. Çünkü şuursuz esbab elbette bir gayeyi düşünüp çalışmaz. Halbuki görüyoruz, vücuda gelen her mahluk bir gaye değil, belki çok gayeleri, çok faydeleri, çok hikmetleri takip ederek vücuda geliyor. Demek bir Rabb-ı Hakim ve Kerim o şeyleri yapıp gönderiyor. O faydeleri onlara gaye-i vücut yapıyor.
Mesela yağmur geliyor. Yağmuru zahiren intac eden esbab, hayvanatı düşünüp onlara acıyıp merhamet etmekten ne kadar uzak olduğu malumdur. Demek hayvanatı halk eden ve rızıklarını taahhüt eden bir Halik-i Rahim'in hikmetiyle imdada gönderiliyor. Hatta yağmura rahmet deniliyor. Çünkü çok asar rahmet ve faydeleri tazammun ettiğinden, güya yağmur şeklinde rahmet tecessüm etmiş, takattur etmiş, katre katre geliyor. Hem bütün mahlukatın yüzüne tebessüm eden bütün zinetli nebatat ve hayvanattaki tezyinat ve gösterişler, bilbedahe perde-i gayb arkasında bu süslü ve güzel sanatlar ile kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bildirmek isteyen bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine delalet ederler. Demek eşyadaki süslü vaziyetler, gösterişli keyfiyetler, tanıttırmak ve sevdirmek sıfatlarına katiyen delalet eder. Sevdirmek ve tanıttırmak sıfatları ise bilbedahe, vedud, maruf bir sani kadirin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet eder. Elhasıl, sebep gayet adi, aciz ve ona isnat edilen müsebbeb ise gayet sanatlı ve kıymetli olduğundan sebebi azleder. Hem müsebbebin gayesi, faydası dahi cahil ve camit olan esbabı ortadan atar. Bir sani hakimin eline teslim eder. Hem müsebbebin yüzündeki tezyinat ve meharetler, kendi kudretini zişurlara bildirmek isteyen ve kendini sevdirmek arzu eden bir sani hakime işaret eder. Ey esbabperest biçare! Bu üç mühim hakikati neyle izah edebilirsin? Sen nasıl kendini kandırabilirsin? Aklın varsa esbab perdesini yırt. Vahdehu la şerike leh de. Hadsiz evhamdan kurtul. yirmi sekizinci Pencere. Ve min âyâtihi halkus semâvâti vel ardı ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânukum inne fî zâlike lâyâtin lil âlimîn. Şu kainata bakıyoruz, görüyoruz ki, hüceyrat-ı bedenden tut, ta mecmu aleme şamil bir hikmet ve tanzim var. Hüceyrat-ı bedene bakıyoruz, görüyoruz ki, mesalih-i bedeni gören ve idare eden birisinin emriyle, kanunuyla o küçücük hüceyrelerde ehemmiyetli bir tedbir var. Mideye nasıl bir kısım rızk iç yağı suretinde iddihar olunup vakti hacette sarf edilir, aynen o küçücük hüceyrelerde de o tasarruf ve iddihar var. Nebatata bakıyoruz, gayet hakimane bir terbiye, bir tedbir görünüyor. Hayvanata bakıyoruz, nihayet derecede kerimane bir terbiye ve iaşe görüyoruz. Kainatın erkan azimesine bakıyoruz, mühim gayeler için haşmetkerane bir tedbir ve tenvir görüyoruz. Alemin mecmuuna bakıyoruz, muntazam bir memleket, bir şehir, bir saray hükmünde, âli hikmetler, gali gayeler için mükemmel bir tanzimat görüyoruz.
otuz ikinci sözün birinci mevkıfında izah ve ispat edildiği üzere, bir zerreden tut, ta yıldızlara kadar zerre miktar şirke yer bırakmıyor. Öyle birbirlerine manen münasebettardırlar ki, bütün yıldızları musahhar etmeyen ve elinde tutmayan bir zerreye rububiyetini dinlettiremez. Bir zerreye hakiki Rab olmak için bütün yıldızlara sahip olmak lazım gelir. Hem otuz ikinci sözün ikinci mevkıfında izah ve ispat edildiği üzere, semavatın halk ve tesviyesine muktedir olmayan, beşerin simasındaki teşahhusu yapamaz. Demek bütün semavatın Rabbi olmayan, bir tek insanın simasındaki alamet-i farik olan nakş-ı simaviyi yapamaz. İşte kainat kadar büyük bir pencere ki, onunla bakılsa, Allahu haliku küllü şey ve huve alâ küllü şeyin vekil. Lehu mekaludus semavati vel ard ayetleri, büyük harflerle kainat sayfelerinde yazılı olduğu akıl gözüyle de görülecek. Öyleyse görmeyenin ya aklı yok, ya kalbi yok veya insan suretinde bir hayvandır. yirmi dokuzuncu Pencere. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Bir bahar mevsiminde garibane, mütefekkirane seyahate gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Eskiden vatanımda ve sair memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri derhatır ettirdi. Şöyle bir mana kalbe geldi ki, bu çiçek kimin turrası ise, kimin sikkesi ise ve kimin mührü ise ve kimin nakşı ise, elbette bütün zemin yüzündeki o nevi çiçekler onun mühürleridir, sikkeleridir. Şu mühür tahayyülünden sonra şöyle bir tasavvur geldi ki, nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektup, o mühür o mektubun sahibini gösterir, öyle de şu çiçek bir mührü rahmanidir. Şu enva-ı nakışlarla ve manidar nebatat satırlarıyla yazılan şu tepecik dahi, bu çiçek saniyenin mektubudur. Hem şu tepecik dahi bir mühürdür. Şu sahra ve ova bir mektubu rahmani heyatını aldı. İş bu tasavvurdan şöyle bir hakikat zihne geldi ki, her bir şey bir mühr-ü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halık'ına isnat eder. Kendi katibinin mektubu olduğunu ispat eder. İşte her bir şey öyle bir pencere-i tevhiddir ki, bütün eşyayı bir vahid-i ehade mal eder. Demek her bir şeyde, hususan zihayatlarda, öyle harika bir nakış, öyle mucizekar bir sanat var ki, onu öyle yapan ve öyle manidar nakşeden bütün eşyayı yapabilir. Ve bütün eşyayı yapan elbette o olacaktır. Demek bütün eşyayı yapamayan bir tek şeyi icat edemez.
İşte ey gafil! Şu kainatın yüzüne bak ki, birbiri içinde hadsiz mektubat-ı samedaniye hükmünde olan saif-i mevcudat ve her bir mektup, üstünde hadsiz sikke-i tevhid mühürleriyle temhir edilmiş. Bütün bu mühürlerin şehadetlerini kim tekzip edebilir? Hangi kuvvet onları susturabilir? Kalp kulağıyla hangisini dinlesen, eşhedü en la ilahe illallah dediğini işitirsin.